Günün bir diğer playoff mücadelesi Ihlamurkent Nightmare. Mücadele başladı. İki takıma da başarılar diliyoruz. İlk atak Nightmare'ın olacak. Rakipleri bir hayli güçlü. Ihlamurkent atak yapmak isterken orada yerde kaldı. Karanfil. Karar penaltı bu arada. Yerde kalınca hakem penaltı verdi. Karanfil çekti şutunu. Birinci dakika bir sıfır. Karanfil'in golü. Ihlamurkent bir sıfır öne geçti. Henüz birinci dakika. <clears throat> Santra kullanıldı. Kıvanç, Kerem. Baskı var. Kıvanç. Taç, Kadir, İsa indirdi. Muhammed. Döndü geriye Ozan. Orta alanda İsa. Kerem. Sağ kanattaki arkadaşına. Ondan Emre'ye. Pas attığı noktada hiçbir arkadaşı yok. Berat. <clears throat> İsa. Kıvanç yerde kaldı. Karar devam. Faruk. Faruk topla birlikte ilerledi. Karşısında Kadir vardı. Kıvanç. Aytunç kaybetti. Muhammed'de kaldı. Muhammed. Baktı arkadaşlarına. Yanında Berat var. <clears throat> Muhammed baktı kaleye. Kıvanç'tan döndü. Aytunç uzaklardan vurdu. Oğuz için bir hayli rahat kurtarış. Ondan İsa'ya. İsa. Kıvanç'ın faulü. Serbest vuruş. Kaleyi tam karşıdan gören nokta. Muhammed çekti şutunu. Berke çıkardı. Karanfil en arkaya. Muhammed. Berke. Hemen başlattı oyunu Kadir. Yerinde müdahale. Sonrasında Berat.
Ömer'den top kaybı. <clears throat> Düzeltiyorum, Umut top kaybını yapan oyuncuydu. Nightmare'da İsa. Önü kapandı. Kadir'le oynadı. Tekrar İsa. Sağda Muhammed var. Muhammed. Ortada Berat. Karanfil koşu göstermişti. Berat onu atmadı. Şimdi attı Karanfil'e. İyi bir kontrol gelmedi. Sonrasında Muhammed'in şutu farklı bir şekilde dışarıya çıktı. <clears throat> Berke, Kıvanç, Emre, Kerem'le oynadı. Kerem, tekrar Emre, tek pas. Umut. Ozan o noktada. İsa, iki kişilik baskı var. Döndü geriye Kadir. İyi çıkardı oradan Berat. Baskı sonuç getirdi Nightmare'da. Kadir yayda kafa vuruşunu yaptı. Muhammed, İsa. Tekrar Muhammed. Berat. Karşısında Ömer var. Çekti topu. Sağda Muhammed. Kadir takım kaptanı bıraktı. Berat ayağı paslarla atağa çıkacak. Ihlamurkent. Muhammed'in şutu savunmadan sekti. İsa'ya geldi. İsa. İsa. Kadir. Sağda Karanfil, solda Berat vardı. Kadir kendi ilerledi. Kıvanç geçit vermedi. Sonrasında isabetsiz pas. Ozan'da kaldı. Ozan bir top kaybı da ondan. Kıvanç topla birlikte ilerledi. İndi çizgiye. Karanfil açısını bozdu. Onun kontrolünde out. İsa. Ondan Karanfil'e. Muhammed. İsa. Sıyrıldı Kıvanç'tan. Şık bir bacak arası. Kadir. Muhammed. Tekrar İsa. Üst üste paslaşmalar. Ihlamurkent'te.
Beyler destek çıkmayacaksanız basmayacağım.
Karanfil. Berke. Bir anda kendini unutturdu. Kafa vuruşunu yaptı. Berke'nin kurtarışı. Korner. İsa. Muhammed dokunamadı. Kerem o noktada.
Sakin, sakin Faruk.
Faruk. Emre. Berat'ın müdahalesi. Korner.
Paslaşarak kullanıldı köşe vuruşu. Faruk. Aytunç vurdu, Oğuz çıkardı. Kerem. Faruk. Düştü kalktı. Ters bir vuruş Ozan'dan. Oğuz. Ozan. Muhammed bıraktı. Berat. Karanfil koştu, yetişemedi bu pasa.
Sakin, sağ ol. Uzun yerleş, uzuna yerleş.
Ozan indirdi göğsüyle. Berat geniş bir bölüm buldu. Baktı kale. Direkten dışarıya. Çok iyi düşünce. Bu şut az farklı dışarıya çıktı. Berat'ın faulü Emre'ye. Serbest vuruş. Aytunç işaret geldi. İsa'dan sekti. <clears throat> Berat. Tekrar İsa. Berat. Ozan. Berat. Sağda Kadir. Ortada İsa ayağından açtı. Kaybetti İsa. Faruk. Ters kanatta Kerem. Karanfilin baskısı. Umut. Döndü geriye Kıvanç. Kerem. Umut. Faruk'ta kaldı. Faruk vurdu. Oğuz çıkardı.
Hadi hadi hadi. Canlan biraz.
İsa. Muhammed'den önce Kıvanç. Faruk. Kaleyi tam karşıdan gören nokta. Savunmadan sekti. Atak sürecek.
Beyler ciddiyet biraz, ciddiyet. Hadi.
Berat kendi başına ilerledi. Pas attığı noktada hiçbir arkadaşı yok. Karanfil'de kaldı. Karanfil Kıvanç'tan sekti. Umut'a kadar geldi. İsa, Kıvanç'ın yaptığı müdahale faul. İsa, Kıvanç girdi araya. Tekrar Kıvanç. Taç. Muhammed. Geriye Kadir.
Ozan abi.
Oğuz. Ortada Karanfil. İkili mücadele. Son olarak Muhammed'de Aytunç baskıyı kurmuştu. Berat. İyi gelişti rakibini Berat. Dışarıya vurdu. Berke. Kadir. Yerinde müdahale. İsa. Karşısında Aytunç var. İsa. Sağda Muhammed'le oynadı. Karanfil koşu yapmıştı. Berat. Karanfil. Çevirdi içeri. Yayda Kerem. Faruk. Kıvanç. Muhammed uzaklardan vurdu. Sonrasında Karanfil'in röveşatası dışarıya. Muhammed üçe üç geldi. Ihlamurkent dediğim anda top kaybı. Sonrasında Kadir İsa'ya attı. İsa. Karşısında Aytunç var. Yanında Karanfil. İsa, Berat baktı kaleye. Berat Kıvanç'tan döndü. Atak sürecek. Muhammed. Bu defa o vurdu. Direkten döndü. Çok sert, çok düzgün vurdu Muhammed. Direğe takıldı.
Kerem, Kıvanç. Kendi ilerledi. Sağda Aytunç. Umut vardı ortada. <clears throat> Kerem pası oradan dışarıya çıktı. O noktada hiçbir arkadaşı yoktu. Oğuz kale vuruşuyla oyun hız kazandı. Kadir. İsa ayağının altından kaçırdı. Berat. Umut vurdu. Ozan'dan sekti. Oğuz'da kaldı. Hemen pasını aktardı Oğuz. Berat hızlı geldi Ihlamurkent. Berat sıyrıldı rakibinden, çekti şutunu. Farklı bir şekilde dışarıya attı. <clears throat> İsa Verkaç başarılı. Muhammed. Muhammed out. Kıvanç. Ozan baktı arkadaşlarına, bıraktı Berat'a. on beş dakika geride kaldı mücadelede. Tek gol var. Mücadelenin ilk dakikasında penaltıdan Karanfil'den geldi. Kıvanç. Ondan Kerem. Ozan. Göğüs pası Berat. Karanfil. Bıraktı Muhammed. Baktı kaleye. Muhammed dışarıya. Üst üste şutlar. Ihlamurkent oyuncusundan henüz gol bulamadı Muhammed. <clears throat> İlk on beş dakikada Kerem. Oyun hareketlendi. Emre. Aytunç'a doğru. Kadir orada. İsa üst üste çalımlar. Sonrasında faul dedi hakem.
İşaret geldi. İsa. Berke. Köşe vuruşu tekrarlanacak. Ceza alanında Karanfil var. Arka direkte Berat doğrudan kaleye, yana ağlarda. Faruk. Emre kaybetti. Orada Berat var. Bıraktı Muhammed'e. Kadir. Ara pas Karanfil'e doğru. Top kaybı Karanfil'den. Kerem bir top kaybı da ondan, üst üste top kayıpları. Karşılıklı top kayıpları her iki takımdan. Berat taç atışını kullandı. Muhammed'e bıraktı. İsa. Ondan tekrar Berat. Karanfil kendini gösterdi ona doğru. Röveşata denemesi. Yapamadı bunu Karanfil. İsa. Kadir. Muhammed. Ondan Ozan. Ortada Berat. Berat. Bıraktı Muhammed. Korner. Karanfil köşe vuruşunu kullandı. Berke çıktı aldı. Pasını aktardı. Umut'a doğru Kadir. Kafa vuruşunu yaptı. Önledi tehlikeyi. Muhammed bekletmeden pasını aktardı. Kıvanç ve korner. Muhammed en arkaya Berat. Berke rahat bir kurtarış. Pasını da aktardı. Ozan o noktada. Faruk'tan önce yaptı müdahaleyi. Sonrasında orta alanda İsa. Karanfil tek pas. Berat tekrar Karanfil, top ağlarda iki sıfır. Çok iyi geldi. Etkili geldi Ihlamurkent. iki sıfır oldu.
Santra kullanıldı. Kıvanç. Tek pasta top kaybı yaptı Nightmare. Muhammed döndü geriye. Ozan. Kadir. <clears throat> Cengiz harika çekti topu. Sonrasında Berke çıktı, uzaklaştırdı. Hakem avantajı oynattı. Faruk. Emre isabetsiz bir vuruş. Out. Ozan, Karanfil, Berat. Şık bir vücut çalımı. Sonrasında devamını getiremedi. Karanfil'e çarpan top üç sıfır. Bu golü beklemiyordu Berke. Karanfil'in golü. Hat-trick yaptı. üç sıfır.
Pardon hocam. Devam devam. Dur o zaman bekle. Verdik verdik tamam verdik. Çık öne çık öne.
Kadir, Ozan, İsa, Muhammed pası istemişti. Berat, İsa, Berat orada. Kıvanç baskıyı kurmuştu. Taç. Hemen kullanıldı taç atışı. Karanfil. Berat'a doğru bir kez daha Kıvanç. <clears throat> Muhammed. Karanfil gol pozisyonu, dördüncü gol şansı. Kıvanç çizgide. Aytun çıkardı.
Amına koyayım bu ne ya? Kanka sakin amına koyayım ya.
Sarı kart Kıvanç.
Berat Kadir'le birlikte topun başında. Barajda iki oyuncu var. Pas açarak kullanıldı. Karanfil'in şutu. Out. Oğuz. Ozan. Bugün kalesinde bir hayli rahat Oğuz. <clears throat> İsa. Kadir. Karanfil. Tek pas İsa'ya. Berat. Ozan pas istedi.
Ya bir dur abi ya. Hadi.
İsa. Çok şık bir çalım. Solda Berat, sağda Karanfil var. Ortada Muhammed. Çekti, düzeltti. Pasını aktardı İsa. Berat'ın koşu yoluna ters bir vuruş. Berke atak sürecek. Berat. Geride İsa kaybetti. <clears throat> Emre o da kaybetti. Ozan girdi devreye. Baktı arkadaşlarına, geriye İsa. Kadir. Kadir. Üçüncü çalım. Dördüncüsü gelmek üzereyken Kıvanç girdi araya. Karanfil ayağının dışıyla İsa'ya oynadı. İsa. <clears throat> Berat. Gol pozisyonu Berat. Baktı kaleye Berat. Kıvanç'tan dışarıya çıktı. Korner. İsa. Takım arkadaşlarına serzenişi. Berat. Ozan bıraktı. Kadir. Berat üç oyuncu arasından çıktı. Kendi ilerledi. Pasını aktardı Karanfil. Ondan Muhammed. Baktı kaleye Muhammed. Berat'la oynadı. İsa. Top kaybı İsa'dan. Taç. Emre. Faruk. Ozan orada. Faruk'ta kaldı. Faruk. Emre. Karşısında Karanfil var. Ondan sekip dışarıya taç. İlk yarıda son dakika. üç gol var. Üçü de Karanfil'den geldi.
Kadir. Top kaybı. Bir vuruş geldi Aytunç'tan. Out. <clears throat> İsa belki de ilk yarıda son atak. Berat'a doğru. Savunma kademede. Ve ilk yarıda son düdük. Ihlamurkent üç, Nightmare sıfır.